Başladı.
Arkadaşlar merhaba, bugün benim adım Volkan. Ben yanımda babam var. Onun da kanalı var. Ona da abone olun. Şimdi sizlere durdurur musun? Arkadaşlar şimdi size nasıl anlatayım, nasıl ayak içi vurmayı göstereceğim. Şimdi geliyorsunuz. Topun çaprazındasın. Çapraz. Ve böyle. Ayağınız böyle. Böyle miydi? Tam bunu bilmiyorum. Ayağınız böyle. Ve tam şurasına vuracaksınız. Tam şurasına. İyi izleyin, iyi izleyin. Bir de sen çeker misin kameraman? Şurada yansıyor mu? Yansıyor mu?
Biraz.
Biraz evet, şuraya şöyle. Evet. Evet öyle. İstediğin gibi çekebilirsin. İstediğin yerde. Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün videom bu kadardı. Görüşürüz. Dur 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 dur.